Dünya üzerinde kaç kıta var? 7 mi? Size kıtaların sayısının aslında 8 olduğunu söylesek ne derdiniz? Gelin şimdi sizi kayıp kıta Mu ile tanıştıralım. Mu kıtası yeryüzündeki ilk kıtadır. Şiddetli depremler ve yeryüzü hareketleri sonucu yıkıldığı düşünülen bir kıta, insanoğlunun ilk anavatanı ve dünyanın en eski yerleşim merkezidir. Asya ile Avrupa kıtası arasında Pasifik Okyanusu'nda bulunur. Anlatılanlara göre Mu kıtasında yaşayan 64 milyon insan varmış. Reenkarnasyona inanan, telepati ve astral seyahat gibi mistik güçlere sahip, teknolojik yönden gelişmiş bir medeniyetmiş. 70 bin yıl önce var olduğu tahmin edilen bu kıta üzerinde yaşayan 64 milyon insanla birlikte sulara gömülerek yok olmuş. Kıtanın yok olma sürecinde kaçarak kurtulabilenler iki kola ayrılmışlar. Asya'ya gelenler Uygur adını almış. Amerika'ya geçenler ise kendilerine Maya adını vermişler. Mustafa Kemal Atatürk, Türklerin atalarının kayıp Mu kıtasından gelip gelmediği sorusuna yanıt aramış ve bu konuyla ilgili Tahsin Bey'i Meksika'ya elçi olarak göndermişti. Yapılan araştırmalar neticesinde Mayalarla Anadolu ve Orta Asya kültürleri arasında benzerlikler gözlemlenmiş ve pek çok sözcüğün Türk ve Maya dillerinde aynı olduğu saptanmıştır. Tüm kutsal kitaplarda yer alan Nuh tufanı acaba Mu'nun öyküsünden bahsediyor olabilir mi? Gerçekten dünyayı değiştiren bu büyük tufan yaşanmış mıydı? Acaba insanoğlu kendi hataları ve küresel değişiklikler yüzünden mi yok oldu? Ve her şey en başından yeniden mi başlandı? Kim bilir, belki de. Kayıp kıta Mu, insanların zihnini daha uzun süre kurcalayacak gibi gözüküyor.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Merakla yaşayın, bilgiyle kalın.